Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Canlar, Lenormand açılımı yapmak istiyorum. Lenormand aşk açılımı. Çünkü çok fazla istek geliyor. Aşırı yoğun bir istek var Lenormand için. Ve ben de bugün bu açılımı yapmak istedim. Aslında şu anda bizim İkiz Alev Dual Ruh eğitimimiz var. Ve katılımcılarımla beraber çok güzel bir enerji içerisinde, çemberinde böyle bir açılım yapmak istedik. Bu açılımı ilk kez izleyecek olanlar için canlar, kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişiyle alakalı aslında her şeyi içeren bir açılımdır. İşte eylem, şanslı noktalar, beklemekte olan noktalar, düşünceler, duygular, şifalanan, karmik durumlar, biten durumlar, başlayan durumlar, engeller, aşkla ilgili, iletişimle ilgili, şanslı noktalarla ilgili, kadersel olanlar, kadersel zaman, çıkmazda olanlar, her şeyi içeriyor canlar. Ve genelde bu açılım Lenormand destesinin kendi açılımıdır ve genelde de bir konuyu ağırlıklı ön plana atar ve o konu üzerinde de ilerleriz. Ve kişi kartlarımız da vardır. Üçüncü kişiler ve ana kişiler. Bu kartları genelde birlikte çekiyoruz. O yüzden şimdi de karıp bu sefer de eril enerji açtı kendini. Evet, şu anda katılımcılarım karşımda canlar. Evet. Bakalım. İlk kart, üçüncü kişi dişil verdi. İkinci kart, üçüncü kişi eril verdi. İkisi birbirlerine yüzleri dönük. Kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişi ve sizi temsil eden kart. Siz de birbirinize yüzünüz dönük. Canlar genelde böyle çıktığı zaman aslında bu birbirinize yüzünüzün dönük olması bağlantı, yani birlikte yine bağlantı kurmak ya da iletişime geçmek anlamına gelir ama üstüne düşen kartlar da tabii çok önemlidir. Bakalım hangi kartlar gelecek. Bugün kartlar kendini atmak istiyor. Yani fırlamak istiyor kartlar. Bir heyecan var sanırım. Bakalım. Ah. Eylemin üstüne eylem. Eylemin üstüne eylem. Bu çok güzel bir başlangıç oldu şu anda. Ciddi değişim ve dönüşümler var canlar. Bugünkü konu özellikle aradaki bağdaki çıkmazların bitmesiyle alakalı. Canlar, net iletişim gibi durumlar çıkıyor. Wow, çok güzel.
Yıldızın üstüne güneş. Wow. Hmm. Hmm. Ya kafamın içinde konu şu anda net. Kafamın içinde şu anda konu çok net. Canlar. Aslında geçen açılımda da çıkmıştı hatırlarsanız eğer. Kaderde büyük hile, büyük yalan, çok büyük bir kaderle oynama durumu çıkmıştı. Bu seferki açılımda da bunun bedeli aslında çıktı. Karşı taraf için, üçüncü kişiler için, yani kadere müdahale edenler için. Canlar, niyet ettiğiniz kişiyle, kalbinizdeki kişiyle alakalı burada net bir iletişim var. Yakın zaman içerisinde hem de, çünkü iletişimin üstüne iletişim, bu bir eylemdir canlar. Ve iki, üst üste gelmesi, iki aynı kartın üst üste gelmesi bu iletişimin çok yakın bir zamanda gerçekleştiğini gösteriyor. Fakat şöyle bir durum var. Özellikle niyet ettiğiniz kişiyle, kalbinizdeki kişiyle aranızda sizin bir dağ var. Bu dağ bir engeldir, bir sorun, bir problem. Ve bu her şey olabilir. Yani aranızdaki bu blokaj, bu engel üçüncü kişilerde olabilir, üçüncü kişi de olabilir. Ama durumlar da olabilir. Mesela kariyer, para hırsları gibi durumlar da olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Buna yine de sebep olan bir tilki var. Yani bir yanlış var, bir yanlış insan var canlar. Buna sebep olan, bu dağın oluşmasına sebebiyet veren bir yanlış insan var. Belki de birkaç, fark etmez. Bu durum sizin aranızdaki bağı gerçekten etkilemiş ve engellemiş ve eylem de aslında evet, niyet ettiğiniz kişiyle karşı karşıya gelip görüşme durumları da söz konusu olabilir. Ama özellikle bu bağ ile alakalı, bu engelin kalkmasıyla alakalı bir sürece girildiğini ve burada artık hareket olacağını gösteriyor. Somutta hareket olacak, soyutta değil. Bu dağın aradan kalkması için buradaki çıkmazların artık çözülmesi ve gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyor. Çünkü burada çok büyük bir dönüşüm var.
Niyet ettiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi geçmişte canlar, yani özellikle bilinçaltına ya da zihnine bir tohum atılmış. O tohum da zaten blokajı oluşturmuş. Yani aslında niyet ettiğiniz kişi geçmişte kafada yenik düşmüş aranızdaki duruma. Bu yine farklı farklı senaryolar olabilir. Herkes de farklı olacaktır. Çünkü ağacın üstüne dağ, dağın önünde de leylekler var. Yani aslında bu şu anlama geliyor. Bir şeyler aranızda tam olacakken engellenmiş olabilir. Ya da belki de hani karşı taraf tam size adım atacaktı, o engellendi ve sizin bundan haberiniz bile yok. Ve bu aslında burada sistem diyor ki bu geçici bir durumdu. Çünkü bulutları verdi. Bulutlardan sonra aydınlık gelir. Bu geçici bir durumdu. Fakat bu geçici olan süreç herkeste farklı farklı bir zaman dilimini içermiş olabilir. Kiminde aylar, kiminde belki yıllar, kiminde de günler sürmüş olabilir, haftalar, fark etmez. Ama her türlü artık geçiyor. Ve burada işte aslında canlar işte burada görüşme olacağını görüyoruz. Çünkü bakın buradaki teklif çiçeğin üstünde görüşme var. Çiçekte niyet ettiğiniz kişinin üstünde çıktı ve bu çiçeği size uzattığını burada görüyoruz. Hem de bunu çok teyit eder gibi sizi etrafında verdi. Sizi temsil eden kartın etrafında verdi bu çiçeği ve sizin üstünüzde şans attı. Yani artık sizin şanslı süreciniz. Yani bundan sonra artık şans sizden yana, kimse artık araya giremez, kimse iftira atamaz ya da kimse hile yapamaz. Artık hani buna sistem izin vermiyor. Durum korunmakta. Ve burada canlar o yüzden de aranızdaki bu tatsızlık durumu, bu ya da kıskançlık varsa kıskançlık durumu ya da bu kavga durumları, ayrılık durumları son buluyor. Çünkü burada niyet ettiğiniz kişi bir gerçeği, bir hakikati öğreniyor, aydınlanıyor. Çünkü iki defa baykuşlar yan yana çıktı ve yanına niyet ettiğiniz kişiyi attı. O da netleşiyor. Ne istediğine dair. Gerçekleri gördükten sonra neyi doğru, neyi yanlış, kimi seviyor, kimi gerçekte istiyor ve burada canlar ve ona kim sadık ve ona sadık olan bir insanla ya da insanlarla devam etmek istediğini burada çok net görüyoruz. Ve yine canlar en son Lenormand açılımında hacın üstüne tilki düşmüştü. İşte oydu. Kaderde büyük hile, büyük büyük yanlış, hani çok çirkin bir durum oldu. Burada üst üste değilse de yine yan yana çıktı. Burada da yine canlar gördüğünüz gibi haç, tilki gözüküyor değil mi?
Evet, haç ve tilki, tilki ve haç. Yani yine geçen açılımın devamı gibi canlar. Ama bu sefer artık bir sonuca kavuşacak bu durum. Yüzeye çıkacak. Bakın burada hacın yanında güneş şimdi işte doğru. Doğru olacak. Her şey doğruya dönüşecek. Gerçekler ortaya çıkacak, yalanlar bitecek, yalancıların gerçek yüzü ortaya çıkacak ve yalanlar ya da sizi engelleyenler, aranızı açanlar ya da buna mani olanlar. Bu insanlar bedellerini ödeyecekler canlar. Bunun zamanı artık geldi. Artık güneş sizin hanenize doğuyor diyor burası. Bunun zamanı geldi. Ve işte burada zaman yanında anahtar da zaten hani zamanın bu çözümü getirebileceğini, geçmişe yönelik de canlar sizin her zaman aslında cevabınız zamana bırakmış. Siz zamana bırakmışsınız ya da bırakmak zorunda kaldınız. Ama şimdi işte adalet yerini buluyor ve buna güvenebilirsiniz. Bu seferki eyleme güvenebilirsiniz. Sürece de güvenin canlar. Evet, ilk eylem biraz can sıkıcı olabilir. Çünkü oradaki gerginliği hissedeceksiniz. Belki somutta siz de bir şeyler yaşayabilirsiniz. Bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki anlam verebilirsiniz. Belki veremeyebilirsiniz. Belki hatta niyet ettiğiniz kişiyle de bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Belki de sadece enerjisel hissedeceksiniz canlar. Hani bir şeyler yolunda değil, bir şeyler oluyor, bir huzursuzluk, bir gerginlik, böyle bir can sıkıntısı, boğulma gibi enerji hissedebilirsiniz. Bunlar aslında niyet ettiğiniz kişinin o an bütün gerçekleri öğreniyor olması ve öğrenirken hissettiği duygularını size atması. Ya da bazılarınızda dediğim gibi somutta da bir şeyler yaşayabilirsiniz, bir şeylere şahit olabilirsiniz ya da sizi de içine çekmeye çalışabilirler bu durum içine. Ama burası çözülmek üzere gerçekleşen bir sıkıntı canlar. O yüzden de sürece güvenin, sadece güvenin. Enerjisel de hissederseniz sadece sürece güvenin. Çünkü sizin lehinize oluyor her şey. Gerçekler ortaya çıkacak. <coughs> Burada çünkü ciddi bir şekilde kadere müdahale edilmiş. Ve burada üçüncü kişi erili verdi canlar. Onun yanına ay verdi. İşin ilginç yanı ayın üstünde de üçüncü kişi dişili attı. Burası tek bir insanı da temsil ediyor olabilir. Ya da farklı farklı insanları temsil ediyor olabilir. Yani niyet ettiğiniz kişinin etrafında onu yanlış etkileyen, yanlış yönlendiren, kaderine müdahale eden yanlış insanların olduğunu gösteriyor tekrar. Ve bu insanlar için karanlık süreçler başladı. Ay, o hani ay biraz enerjisel olarak evrenin onlara yaptıklarını verme zamanının geldiğini temsil eder bu durumda canlar. Herkes ektiğini biçer. Bu durumda da burası bunu anlatıyor. Ya da Hatta burada pardon ya da değil, hatta burada canlar görüşmeler, yüzleşmeler de söz konusu olabilir. Ya sizinle de olabilir ama tek niyet ettiğiniz kişiyle de olabilir. Dediğim gibi ya bir kişi ya da iki farklı kişiyi anlatıyor olabilir burada. Çünkü gördüğünüz gibi üçüncü kişi erili dağın üstüne attığı dağ da zaten burada direkt niyet ettiğiniz kişinin aklına blokajları sokan kişi. Ama burada eril çıkması, burada da dişil olması, burası yine bir dişili de temsil ediyor olabilir, bir erili de temsil ediyor olabilir. Ama onu etkileyen, olumsuz etkileyen, bakın burada ay kartı karar kartın üstünde ve karar kartın üstünde de yine eril var. Niyet ettiğiniz kişi var. Yani onun gerçekten kararlarını yanlış etkilemiş bir insan var burada canlar. Şimdi ama işte zarlar yeniden atılıyor. Maskeler düşüyor. Her şey ortaya çıkıyor. Ve burada bir de çok sancılı ciddi bir dönüşüm var. Ve bir de canlar bakın yüzük, ölüm kartı, aşk, yüzük, ölüm, haç, bunlar da canlar işte eğer ki niyet ettiğiniz kişinin hayatında bir insan varsa çok net bir bitiş temsil eder. Yani bitti. Artık bitti, oranın dönüşü yok. Çünkü maskeler düştü, gerçekler ortaya çıktı. Bunun artık dönüşü olamaz der burası. Ya da bu insanlarla gerçekten çok sağlam bir bağ olabilir. Yani çok sağlam bir dostluk kurmuş olabilir. Ya da belki iş bağları, kariyer bağları olabilir. Öyle zor kopacak olan ama hani daha doğrusu kopması çok zor görünen bir bağı niyet ettiğiniz kişi bitiriyor canlar. Bitmek zorunda kalıyor. Çünkü o insanların gerçek niyetlerini gördüğü için. Onlara artık güvenemeyeceği için. Maskelerin düşeceği için. Ve burada ondan sonra aşkla ilgili bir iletişim söz konusu. Ve bu iletişimin de sizle olacağını zaten burada göstermişti. Ama canlar burada yine de bakın bu üçüncü kişiler ya da üçüncü kişi hala bile niyet ettiğiniz kişinin sizinle iletişime geçmesini istemediğini gösteriyor. Burada yine büyüteç, bakın büyüteç kitap. Burada da kitap sırdır canlar, sır. İletişim ve aşkla ilgili iletişim. Yani eğer ki böyle bir durum içerisinde bulursanız kendinizi, o zaman niyet ettiğiniz kişiyle görüştüğünüzü kesinlikle gizli tutmalısınız ilk etapta. Çünkü burası bunu çok net veriyor canlar. Bu insanlar her kimse iyi niyetli değil. Ve hala peşinde yani niyet ettiğiniz kişinin görüşüyor mu, iletişime geçecek mi? Bu hani size korku vermesin. Artık bundan sonra size hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Zaten Allah'a sığındıktan sonra hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Ama belki de hani gizli tutmak gerektiğinin önemini şu şekilde vurguluyordur melekler.
O enerjisi sizden uzak dursun. Yani belki de sizinle uğraşacaklar. Yani uğraşmak isteyecekler, rahatsız etmek isteyecekler. Parazit olmaya çalışacaklar. Olmasınlar. Siz o insanları uzak tutun kendinizden. Yani böyle bir mesaj var. Bir gizlilik durumu verdi. Aşkını gizli yaşa gibi bir durum verdi canım. Ya da şu olabilir. Niyet ettiğiniz kişi zaten, bakın canlar, geçmişte var ya, burada o kadar çok senaryo çıkıyor ki şimdi geçmişte belki de niyet ettiğiniz kişi size zaten aşkını itiraf edecekti, bir şeyler yazdı, mesaj atacaktı, hani orada hileler oldu, ne bileyim burada çünkü tilki, haç, bu ikisi çok çok hani her türlü entrika olmuş olabilir. Ya da yanlış bir bilginin size aktarılması, ona aktarılması vesaire vesaire. Ama canlar bunların hepsi şimdi aydınlığa kavuşuyor. Yani bunlar düzeltiliyor şimdi ama dediğim gibi yine de üçüncü kişilere bir şeyleri belli etmemenizde fayda var. Çünkü hala gözler üzerinizde, hala bilgi almaya çalışıyor, hala bir şekilde merak ediyor. Ve burada sizin işte görüşmenizi ve bu görüşmenin çok güzel geçeceğini gösteriyor. Dediğim gibi ilk iletişim hemen başlayabilir ama hemen başlarsa biraz gergin. Ya da burası sadece belki de enerjisel ama ondan sonra yine de bir iletişim, bir görüşme, bir konuşma söz konusu ve çok güzel geçen bir görüşme olacak diyor. Ve canlar işte burada arkasından da hemen güneş olması zaten çok güzel bir görüşme olacağını gösteriyor. Aslında niyet ettiğiniz kişi dediğim gibi canlar, yani bu sefer kararını sizden yana veriyor ve aranıza girmek isteyen herkesi de çıkarma kararı alıyor aradan. <clears throat> Ve bunu aslında canlar ilahi sistem yapıyor. Burası aslında ilahi adalet. Yani tamamen ilahi sistemin parmağı var bu işte. Kadersel bir düzeltme durumu var burada. Ve bir şekilde canlar iş ve kariyer olarak da yeni başlangıçlar da gözüküyor burada. Belki niyet ettiğiniz kişi için, belki de ikiniz için ama her türlü çözümler, her türlü çözümlerin geldiğini gösteriyor. Çünkü hani bunu umarım anlatabilirim. Şimdi bir insan gerçekten kendi duygularının arkasında durmaya karar verirse ilahi sistem onu destekler. Burası da bunu anlatıyor. Yani niyet ettiğiniz kişi birden bir uyanış yaşıyor. Bir bilgiyle bir uyanış yaşıyor ve gerçekten duyguların peşinden gitme kararı alıyor ve sistem onu öyle bir destekliyor ki yolunda ilerleyebilmesi için yoluna engel olmak isteyenlerin engel olmasına mani oluyor. İşinin gücünün de rast gitmesi için yolunu açıyor. Yani böyle bir durum var. Çok güzel çıktı açılım gerçekten de. Ve ondan sonra da gerçekleşmesi gereken şifanın aranızda gerçekleştiği Ve işte burada geçmişte birleşme olacakken ertelenen birleşmenin şimdi gerçekleşeceğini gösteriyor. Sadece maddi konularda dediğim gibi zarlar yeniden atılacak. Sanırım canlar burada bazı işle alakalı değişimler de söz konusu olacak. Dediğim gibi bu bağlantılar ya işle alakalı bağlantılar da olabilir ya da temelinde bir ortaklık olabilir. Evlilik ya da evlilikse bile canlar bu daha çok böyle mesela ortak kredi gibi durumlar ya da mal, ortak mal, mülk gibi durumlar, ortak iş gibi durumlar. Ya böyle bir şey var ve buralarda da bazı dengelenme gibi durumlar söz konusu, bazı uzlaşmalar söz konusu canlar. Ve burada yılanı, yani artık hani bu yılan, bu karmaşa, bu öfke, bu kızgınlığı, kızgınlık kartları da üçüncü kişi dişili çevreliyor. Yani bu durumda da canlar <clears throat> sizin için ilahi adalet olurken bedelini ödeyecek olan insanlar için de başlayacak olan o zorlu süreci de burası anlatıyor. Gerçekten onları çok zorlu zamanlar beklediğini görüyoruz burada. Yani bir şeyler olmuş geçmişte. Olmaması gereken bazı çirkinlikler olmuş. Yani çok net söylüyorum, burada çok çirkinlikler olmuş canlar. Yani çünkü kadere müdahale yine tilki. Bir de şeydir de canlar, tilki aynı zamanda orakla yan yana geldiğinde büyük bir hayal kırıklığı da. Dediğim gibi burada üçüncü kişilerde büyük hayal kırıklığı yaşayacaklar. Nedense sizin niyet ettiğiniz kişiyle bir araya gelmenizi istemeyen çok insan var ya da bir insan var. Ve o insanların ya da o insanın hayal kırıklığı oluyor sizin bir araya gelmeniz. Onu da burada kartlar temsil etti. Evet. Atladığım bir şey yok canlar. Wow. Net bitişler, net ayrılıklar, net kavuşmalar. Hani bu sefer net. Çok net. Hani genelde Lenormand'da şey çıkar ya, adım atmak istiyor ama karar vermeye çalışıyor. İşte şöyle olabilir, böyle olabilir. Ama bu seferki açılımda her şey net. Ben bunu gördüm bu açılımda. Adım atacak net. Aydınlanıyor çünkü canlar. Bir artık biliyor, artık biliyorum diyor. Yani bir aydınlanmadan sonra her şey netleşiyor. O yüzden de adımlar da net, iletişim de net, sonlanmalar da net, başlangıçlar da net.
Ve umarım da öyle olsun canlar. Hani herkes için her şeyin en hayırlısı ve en güzeli olsun dilerim. Sanırım kısa bir açılım oldu ama <laughs> öz bir açılım oldu. Evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.